beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört beş Nisan kararlarının açıklanması. ANAP iktidarından sonra Tansu Çiller Başbakanlığında D Y P S H P koalisyon hükümeti kurulmuştu. Ancak işler iyi gitmiyordu. Ülkenin döviz rezervleri birkaç ayda yedi milyar dolardan üç milyar dolara indi. bin dokuz yüz doksan dört yılının Ocak ayında on beş bin lira olan dolar kuru Nisan ayında otuz sekiz bin liraya yükseldi. Bankalar kredi vermeyi kesmiş, şirketler iflasın eşiğine gelmiş, işten çıkarmalarla kriz bir anda ülkeyi teslim almıştı. Ekonomiye müdahale etmek için hükümetin aldığı tedbirleri içeren beş Nisan kararları bir basın toplantısında kamuoyuyla paylaşıldı. Masada koalisyonun iki ortağı Çiller ve Karayalçın oturuyordu. Çiller krize karşı önlemleri okuyor, Karayalçın dinledikçe şaşırıyordu. Başbakan önceden hiç konuşulmamış, S H P'nin haberi bile olmayan kimi tasarruf önlemlerinden bahsediyordu. beş Nisan kararları sonrasında üç bankaya el kondu. Enflasyon İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez yüzde yüz kırk dokuzu buldu. Ülke o yıl yüzde altıdan fazla küçüldü. Yaklaşık beş yüz bin kişi işsiz kaldı. Dövizle borçlananlar arka arkaya iflas etti. Ülke haciz ve icralarla sarsıldı. O kadar ki Vehbi Koç ve Sakıp Sabancı, Cumhurbaşkanı Demirel'den anayasanın yüz on dokuzuncu maddesini işletip olağanüstü hal ilan ederek ekonomiye el koymasını istediler.